Sektörde önde gelen isimleri siz değerli izleyenlerimizle buluşturan Şehri Gündem programında bu hafta İstanbul'dayız. Destek Site Yönetimi ve Danışmanlık Firması Şirket Müdürü Hamdullah Kotboğa ile birlikteyiz. Önce Hamdullah Bey'in kendisini tanıyacağız. Daha sonra da firması hakkında bilgiler alacağız. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Hamdullah Kotboğa, Mardin Kızıltepe'liyim doğma büyüme. 2009-2013 yıllarında Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde mezunum. 2013-2018 yıllarında Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı'nda astsubaylık görevinde üstlendim. 2018'de Destek Sistemi ailesine katıldım. Yaklaşık bir sene site yönetim müdürü yaptım. Akabinde site yönetimi genel müdürü statüsünde terfi edildim.
Evet, peki firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesinden bahsedecek olursanız ekranları başında bizi izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Biz güvenlik hizmetleri, temizlik hizmetleri, asansör bakım, jeneratör bakım, ortak alanların ile ilgili aklınıza gelecek her türlü faaliyetlerin hizmetini veriyoruz.
Evet.
Otopark olsun, sosyal tesisler olsun, kapalı havuz, açık havuz, bunların hepsini işletmesini, bakım onarımını bizim firma tarafından yürütülmektedir.
Peki insanlar neden profesyonel site yönetimini tercih ediyorlar? Farkınız nedir?
Değişen dünyayla birlikte çok katlı binaların, iş merkezlerin, sitelerin çoğalmasıyla birlikte insanların toplu ve kalabalık yaşam alanlarında özellikle yönetilmesi üzerine profesyonel site yönetimi devreye girmektedir. Nedir bunlar? Uygulamalarda baktığımız zaman sitelerde bir veya iki kişi istemsiz bir şekilde, istemsizce yani bu görevi istenmektedir. Akabinde görevle ilgili bilgi sahibi olmadıkları için, deneyim sahibi olmadıkları için, hukuki, mali bilgileri olmadığı için çok kısa bir sürede bu tür sıkıntılarla karşılaşıyorlar ve tekrardan bizim gibi işte profesyonel site yöneticileri çağırıyorlar.
Evet.
Biz gidip teslim alıp bu faaliyetleri biz devam ediyoruz.
Peki hangi bölgelere hizmetler veriyorsunuz?
Şu anda Eyüp Sultan, Gazi Osman Paşa, Bayrampaşa, Üsküdar, Kartal, Silivri'de hizmet veriyoruz. Şu anda bitmekte olan 5 tane projemiz var. Onları bekliyoruz. Şu anda inşaat aşamaları devam ediyor. Bittiği gibi yönetim hizmetlerini teslim alıp faaliyetleri biz yürüteceğiz.
Evet. Peki son olarak ekranlar başında bizi izleyen değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Bizleri tercih eden tüm müşterilerimize teşekkür ederim. Ayrıca sizlere de teşekkür ediyorum.
Bizler de size teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyenler, Hamdullah Bey'in vermiş olduğu bilgilerden dolayı kendilerine teşekkür ediyor. Başarılarının devamını diliyoruz. Şehri Gündem programı kaldığı yerden devam ediyor.